Neden biz bu sıraya girdik? Anne neden biz bu sıraya girdik? Ya ikisi de var bu kitapların bende. Neden aldın onu soruyorum. Anne bir şey, bir soru. Biz bu sıraya neden girdik?
Sence neden herkeste kitap var?
Hiç bilmiyorum.
Bilmiyorsun değil mi? Herkesin ne kitabı var bir bak bakalım.
Süper Bir Takım ya da Kral Şakir.
Bu sana neyi çağrıştırıyor?
Gerçekten hiçbir şeye bağlayamıyorum.
Niye? Kızım tahminin nedir?
Ya hiç bilmiyorum ama Varol abiyle mi tanışacağız hiç bilmiyorum. Varol abiyle tanışacağız galiba.
İhtimal ne?
İhtimal Varol abi. Çünkü bir yazar diyor. Bir de Kral Şakir kitabı da atıyorlar ya.
Hı?
Kral Şakir kitabı da atıyorlar ya. Varol abi olma ihtimali var.
Evet, kim olabilir sence?
Varol abi. Varol Yaşaroğlu, Varol Yaşaroğlu. Soyadını bile biliyorum. Yaşaroğlu. Doğru cevap mı? Söylesene.
Bir ihtimal.
Bir ihtimal. Böyle yaptı. Bak ben. Bu, bu adamın yalan suratı ben biliyorum. <laughs> Varol abi kesin. Sıra bana geliyor, kitaplarımı alayım. Ee, şöyle. Ee, Varol abi soyadını bile biliyoruz. Ee, o kadar söyleyeceklerim. Baba kamerayı kapa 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 kapa. Kapa dedim.
Varol, Varol abi ne söyleyeceksin?
Ee, Fil Necati nasıl nasıl yaptınız? Şakir nasıl yaptınız? Mirket'i nasıl yaptınız? Canan'ı nasıl yaptınız?
Hepsini söyleyecek misin?
Evet.
Abla gitsin, sen fotoğraf çekil orada.
Bir, bir, bir sıra daha boşalsın o kadar. Birazcık fazla kitap getirmişler galiba. Ha, neden bütün kitaplarımı getirmedi? Bir de mikropazlar var. Morfil görümü Kenan'a verdim.
Dört kitap en az dört soru demek.
Evet. Dört soru bir tane de davet. Bütün aklımdaki soruları şimdi soracağım yani.
Çay istiyorum. <laughs> Tamam. Hoş geldin. Senin ismin ne?
Defne.
Defne, hoş geldin Defne. Kaç yaşındasın?
Ee, altı buçuk.
Altı buçuk yaşındasın. Oo, bayağı büyümüşsün. Defne, senin büyüyünce bir hayalin var mı?
Evet.
Nedir?
Ee, <laughs> Bale gösterisi yapmak.
Bale gösterisi ne kadar güzel.
Böyle.
Çok güzel. Bale, bale muhteşem bir şey. İnşallah yaparsın. Ama gösteriye beni çağırırsın değil mi mutlaka? Gelmek isterim.
Çağırırım.
Sana hangi- ha bir dakika, bu şey Süper Bir Takım. Bak sana bir Süper Bir Takım'daki bir karakteri çiziyorum. Süper Bir Takım'ı beğendin mi?
Evet.
Bak oradaki karakterimizi çiziyoruz. Biliyorsun bizim Kral Şakir'de Fil Necati çok ön planda. Burada da bu karakterin adını biliyor musun?
Ee,
Yapay zekayı.
evet.
<laughs> Evet, yavaş yavaş o karakterler tanınmaya başlıyor artık. Tabii.
Sormak istediğin soruları sorabilirsin Defne.
Hmm.
Bak buraya da Fil Necati basıyorum. Evet, bana istediğin her şeyi sorabilirsin.
Ee, Fil Necati karakterini çok seviyorum. Nasıl yaptınız?
Bizim mahallede bir tane adam vardı. Fil Necati'ye çok benziyordu. Dedim ki ben böyle bir karakter yapayım dedim. Gülelim dedim. <laughs> Ama normalinde böyle insanlar çok var. Bence sizin etrafınızda da böyle Fil Necati'ye benzeyen komik adamlar vardır, değil mi?
Özellikle babam öyle. <laughs> Evet.
Özellikle baban öyle mi? <laughs> Aman kimse duymasın. <laughs>
Babam çok öyle.
Ama o zaman o zaman çok şanslısın çünkü ben de Fil Necati gibi bir karakter olmayı çok isterdim. Çünkü çok mutlu bir adam o. <laughs> Hadi bak bakalım. Şimdi poz da verelim şöyle. Anneye mi bakalım şöyle? Teşekkür ederim. Çok memnun oldum tanıştığımıza. Al bakalım.
Biz de çok memnun olduk.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.